Arkadaşlar hepinize Take Off Channel'da yeni bir videodan merhaba. Bir Airbus A üç yüz ellinin içindeyim. Singapur Hava Yolları'nın konuğuyum ve de size bu uçağın kabinini göstereceğim. Dışını göstermeyeceğim bu videoda. O videoyu daha önce çekmiştik arkadaşlar. Uçağın bir Airbus A üç yüz ellinin dış görünümü, işte lastikleri, ilgisini çeken varsa buradan veya buradan, onun yerini her seferinde karıştırıyorum. Tıklayarak izleyebilirsiniz. Şimdi bu uçağın kabininde kırk iki tane business class koltuk var. yirmi dört tane ki esas benim gözüm orada premium economy koltuk var ve arkada da yüz seksen yedi tane ekonomi class koltuk var. Ben premium ekonomiyi dediğim gibi gözüm orada göstermek istiyorum bir an evvel ama adettendir business'tan başladık. Business class oldukça rahat gözüküyor. Yani nasıl? Bakarak bunu nasıl hani tespit ettin diyeceksiniz, bilmiyorum. Arkadaşlarımın söylediği kadarıyla buradaki koltuklar yüz seksen derece yatak olabiliyor ve de yattığı zaman iki metreyi geçen bir uzunluğa sahip oluyor ve rahat rahat geniş geniş yatıyor insanlar. Ve de şöyle düşünürsek eğer bizim Türk yolcular için, yani biz Türkler için bu uçağa Singapur Hava Yolları'nda bindiğimiz zaman Singapur'a gideceğiz. Şu an için başka bir yere İstanbul'dan uçmuyorlar. Yani on saat, on bir saat değil mi? Öyle bir uçuş süresinden bahsediyoruz. Yani konfor birazcık önemli. Bu nasıl yatak oluyor? Bakın hemen göstereyim. Yani bunu kendimiz yatak yapmıyoruz tabii. Kabin ekipleri yapıyor ama çok böyle hoşuma gitti. Çok basit bir şekilde yatak oluyor. Böyle bırakıyoruz. Şunu da açıyoruz. Şöyle düzelterek benden de olurmuş ha. Hemen bu şekilde yatak haline geliyor. Ve de yastıklarımız oldukça güzel. Singapur Hava Yolları'nın bunlar kurumsal motifleri ve renkleri tabii ki. Böyle yatıyorsunuz. Gayet rahat arkadaşlar. Size şunu göstermek istiyorum. Şöyle biraz bu tarafa gelebilirsek. Ayaklarımızı uzattığımız yer şöyle ileriye doğru gidiyor bakın. Biraz şöyle hafif tabii ki yan yatıyoruz burada. Orada bir böyle boşluk var. Ayağımız oralara doğru gidiyor ve de böylece iki metreyi geçen, iki metre iki santim miydi? Öyle bir şey. iki metre iki santimlik bir yatak haline geliyor. Bir de bunun ön sırası var. Bak ben her zaman söylüyorum. Ekonomiye de otursan, nereye otursan otur. Ön sıra çok iyi sıra. Eğer tabii ki fiyat farkı yoksa. Şöyle bir geniş görelim burayı. Bakın burası oldukça geniş. Aynı business, o da business, bu da business. Ama burası geniş. Neden? Ön sırada ve buraya çocuklu yolcular genelde tercih ediyormuş ve çocuk e, pusetleri takılması için yerler var. Onun haricinde de arkadaşlar şöyle biraz tanıyalım değil mi? Neler var burada diye. Buradan böyle bir tepsimiz çıkıyor. Yarı otomatik. Şöyle çalışmak için falan ideal. Bu arada şöyle söyleyeyim. Yani bunun üzerine laptopum sığar benim. Yanına da mouse'um da sığar yani. Hatta şuraya da bir sodamı falan koyarım yani. Evet, tepsimiz böyle. Bu hem yemek hem çalışma. Yerine taktık. Burada böyle bir alan var. Burası da bagajlarınızı, el çantanızı koymak için. Bu şekilde. Bitti mi? Bitmedi. Burada da yine şöyle bir açık alan var. Ve de Şurada şarjlarımız var. Tabii ki uçak dünyanın her yerine seyahat ettiği için bütün herkese hitap edebilecek şekilde şarj girişlerini düzenlemişler. U S B girişi var ve de cihazlarınızı şarj edebileceğiniz U S B portu var. Yani uçaklardaki her U S B portu cihazlarımızı şarj etmiyor arkadaşlar. Hatta bazen takarız. İşte yüzde yirmi olur mesela, takarız bir ineriz yüzde on olmuş. Hani aa, çalışmadı herhalde deriz ama onun şarj verme özelliği yoktur. Burada böyle bir okuma lambamız olduğunu düşünüyorum. İki kademeli. O var. Daha sonrasında şöyle nasıl göstereceğim? Bu tarafa gelsem. <laughs> İki kişi de girebiliyor arkadaşlar business kabinine böylece. Seyahatlerinizde. Ee, okuma lambaları burada da var. Evet, bu yat, yattığınız pozisyonda. Bak buraya koymuşlar, evet. Şu uzun şöyle komple aydınlatıyor. Bu da oturur pozisyonda elinizde. Şurada şeyleri var, resimleri var. Off yaptığımız zaman hepsi kapanıyor şöyle. Daha sonrasında burada da evet, komuta kontrol burada. Yani buradan ekranı kapatıp açabiliyorum. Tepedeki ışığı açabiliyorum ki tavan da çok yüksek. Ortada başüstü dolabı yok ve de burası bir otel odası yüksekliğinde neredeyse. Şuradaki ışık yukarıdaki ışığı açıyor arkadaşlar. Şuna bastığım zaman yukarıdaki ışık açılıyor ve de aydınlanıyoruz. Evet, daha sonrasında koltuğumuzu buradan yatırıyoruz. Evet, gayet rahat duruyor. Hatta koltukların altında da bagaj koymak için falan oldukça fazla alan var. E tabi business arkadaşlar. Yani yer olmasa ne olacak? Kabin ekibine rica etsek sanki alıp bagajımızı koymayacak mı bir yere? Koyacak. Benim esas dikkatimi çeken bir diğer noktada şunlar oldu. Şurada iki tane yolculara sunulan hizmetlerden, çantalardan gördüm ve de çok şık, çok beğendim. İçinde ne varmış bir hemen ona bakalım. Şimdi tek tek tabii ki her şeyi size gösterip vaktinizi almayacağım ama mesela el losyonu, yüz losyonu, yani ne ararsanız var arkadaşlar. Dudak e, nemlendirici. Bunlar çok iyiymiş. Burada iki tane var bundan. Bir tanesini şöyle şey yapalım. Kamera arkasına doğru ben uzatayım. Şey yapacağız, haberleşeceğiz onu arkadaşlar. Business class tabii ki bunlarla bitiyor mu? Bitmiyor. Ne var? Mesela uçağa bindiğiniz zaman size çorap verirler, terlik verirler ve de uyku, rahat bir uyku uyuyabilmeniz için uyku bandı, göz bandı verirler. Bunun haricinde uçak çok teknolojik ve de yolculara teknolojiyi gerçekten kullandırtıyor. Yani her yerde işte bu ekranınızı kullan e, yönetmeniz için elinizde bir cihazınız var, mobil cihaz ve de burada da uçuş bilgilerini görebiliyorsunuz. Yani bu ekranda ne görüyorsunuz burada da onu görebilirsiniz. Anladığım kadarıyla buradan oyunları falan da oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle A S M R. Bak. Evet, şimdi business'taki yolculuğumuz burada sona eriyor arkadaşlar. Premium Ekonomi, gel bakalım. Premium Ekonomi yirmi dört koltuğa sahip ve de bence Bir küçük business arkadaşlar. Niye öyle diyorum biliyor musunuz? Ya ben bundan daha kötü business class'larda gördüm dünyada. Belki dar gövde onlar, tamam, hakkını yemeyelim. Hani klasman farkı var ama yani buradaki rahatlık bence çok güzel. Ve de şöyle bir şey konuşacağım. Şimdi her şey iyi güzel ama bir de işin duygusal tarafından bahsetmek lazım. Business class uçabiliyorsanız zaten business class uçuyorsunuzdur. Ama eğer ekonomi yolcusuysak çoğumuz ekonomi yolcusuyuz. Premium ekonomi daha tercih edilebilir düzeyde oluyor. Yani ekonomiden premium ekonomiye geçmek, Singapur Hava Yolları için konuşalım. Diyelim ki ekonomi bir birim, bir nokta üç birim, bir nokta dört birim eğer gözden çıkarabiliyorsak çok rahat bir yolculuk yapabiliriz. Daha rahat bir yolculuk yapabiliriz. Çünkü burada özellikle cam kenarları iki koltuk var. Yani koridor bayağı geniş. Şöyle ayağınızı cam kenarına oturarak uzattığınız zaman bak iki yastık var demiştik. Bir yastığımız varmış, bir de battaniyemiz var arkadaşlar premium ekonomide. İkramlardan da bahsetmek gerekirse premium ekonomide üç tane ana yemek seçeneğimiz var. Singapur Hava Yolları için tabii ki bu söylediğimiz. Yarın bugün başka bir hava yoluna gidip hani üç tane seçeneğiniz varmış demeyin. Business class'ta dört tane, ekonomide de iki tane. Yani bu ne oluyor? Hani tavuk ya da makarna, işte et ya da tavuk. Yani bu çeşitler hani ana yemek herkesin damak tadına göre tercih ediyor. Genelde herkese yetiyor her yemek ama bazen bazı uçuşlarda, Singapur Hava Yolları için konuşmuyorum burada, genel konuşuyorum. Canınızın istediği bir şey görüyorsunuz menüde ve o, o anda sizden bir önceki yolcu almış oluyor ve bitmiş oluyor. İşte orada biraz içiniz burkuluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ee, buradaki koltuğun rahatlığı şöyle. Yine burada da şöyle bir joystick'imiz var tabii ki. Görmüş olduğunuz gibi business'takinin aynısı. Business'ta olup da burada olmayan bir şey yok. Çok rahat. Şimdi bardak koymak yerimiz burada. Tepsimiz buradan çıkıyor. Şöyle. Evet. Birazcık üstüme çıktı. Şimdi açıkçası şöyle ben biraz rahat oturmayı deniyorum ama mesela buraya laptopu koyarak çalışabilir miyim? Çalışırım. Günü kurtarırım ama tabii ki business'taki gibi değil. Ya bir, bunun bir de ekonomisi var bu arada tabii. Hani hemen şey yapmayın. Evet. Bunu böyle yerine koyduk. Kapattık. Bu koltuğun rahatlığıyla alakalı bir şey vardı burada. Şurada ayağımızı, yani footrest ve de gayet güzel uzun yolculuklarda ayağınızı çıkarın. Çorabınıza takılın arkadaşlar. Ama uçakta bence çorapla gezmeyin. Hijyen açısından tabii ki herkesin kendi kararı. Evet, ekranımız en öne oturduk. Çok rahat ayağımızı uzatıyoruz ama bir handikap var burada. Ekranımız ortada arkadaşlar. Şöyle birkaç sıra arkaya git. Senden rica edeyim. Siz de hadi birkaç sıra arkaya gidin. Ben burada diyelim ki bir şey izliyorum. Herkes izliyor. Buranın öyle bir handikapı var. Yani hep beraber izleyebiliriz. Dönüp bak görüyor musunuz ne yaptı falan diye hatta yorumlarını da alabilirsiniz. Diğerlerinin ekranları koltukların sırtında. Öndeki koltuğun sırtında. Onlarda öyle bir problem yok. Hadi en fazla yanındaki sinyal yapar. Premium ekonomide başka belirtmemiz gereken bak şarj aleti var burada. Görüyorum kulaklık girişi var. Daha sonrasında da okuma lambası var. Yani okuma lambası şöyle açtığımız zaman bakalım. Ben de biliyorum artık bak uçmadık ama.
Gayet güzel. Bakacağınız yeri aydınlatıyor. Yandakini de aydınlatabilirsiniz. Koltuklar da rahat ama gerçekten rahat ya. Ben beğendim yani. Premium ekonomi olmuş. Ama yirmi dört tane az bence bu uçak için premium ekonomi. Çoğaltacaklar mı onu? Çalışmalar var.
yirmi sekiz olan uçaklar var.
yirmi sekiz değil yani. Böyle bir kırk elli falan gitmesi lazım. Mesela buranın da premium ekonomi olması lazım yani.
Amerika uçuşu var. Dünyanın en uzun uçuşu.
Hı.
Onda sadece premium economy ve business class var.
Orası da dünyanın en uzun uçuşu olduğu için zaten ekonomide indiğin zaman böyle kalıp halinde alırlar yani yolcuyu. Evet arkadaşlar, geldik ekonomiye. Burası da bilet aldığımız zaman ilk tercih ettiğimiz yerlerden tabii ki ama on saat ve üzeri uçuşlarda birazcık sıkabiliyor. Yani neden diyecek olursanız ben size en rahat uçak koltuğu hangisi videosunda anlatmıştım. İşte bir rahat yolculukta sizin beklentiniz nedir? Atıyorum ayağım çok sıkışmasın diyorsanız işte koridor tarafında oturacaksınız. Manzara izleyeyim diyorsanız cam kenarına oturacaksınız ama oturduğunuz yere dikkat edeceksiniz. Bak buradan bir bakar mısın camdan? Manzara görebiliyor muyuz? Airbus A üç yüz ellinin çok güzel kanadını görebiliyorum ama manzaraya dair çok az kırıntılar var. Dolayısıyla eğer ekonomide uçup manzara istiyorsak en arkalara gidebiliriz. O zaman da daha fazla sallanacağız. Hepsinin bir handikapı var arkadaşlar. Ayrıca manzara istiyorsak, bak gel şimdi şuradan çek. Buraya oturdum. Ama diyelim ki daha sonrasında biraz açılırsam, bak şimdi burada birisi oturuyor. Orada başka birisi oturuyor. Herkesin kendine göre işi var, bir şey var. Adam bilgisayarını açmış, televizyon izliyor, film izliyor. Ben de buradayım. Hayda, tuvalete gitmem lazım. Herkesi rahatsız edeceksin. İşte pardon, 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 pardon. Ekonominin en büyük handikapı bu arkadaşlar. Dolayısıyla ekonomide uçuyorsanız benim size tavsiyem koridor tarafı hayat kurtarır. Yani hem rahat aya-, bak biraz öne geç. Senden ricam. Emre de beni az sonra boğazlayacak, oraya geç buraya geç. Yani ekonomide koridorda oturduğum zaman şurası servis yapılmayan anlarda, servis yapılmayan, e, saatlerde benim kullanımıma hani mani bir durum yok. Şöyle ayağımı uzatıp ayağımı açabilirim. Yani dolayısıyla bir anda koltuk mesafemi genişlettim. Evet, ekonomide başka neler var? Bir bakalım şöyle. Evet, ekranımız, bakıyoruz. Şöyle dönelim. Tepsimiz. Ekran deyip tepsiye geçtim ama. Bu ne?
Aynen.
Oo, bak makyaj aynası var. Çok iyi. Bu güzel bir detay. Yani ben daha önce çok görmedim ekonomide böyle bir detay. Şurada ne var? Ha, o kilit yeri. Bardak koyma yerimiz var. Açınca bir tane daha var. Yani bu tepsi mesela çalışmak için çok yeterli değil bence. Dürüst olmak gerekirse bilgisayarınızı açıp burada şey yapamaz. Çünkü laptopların ekran açısı da şuraya değer. Yani o biraz sıkıntı olabilir. İşlerinizi uçağa binmeden önce halledin arkadaşlar, ekonomide uçacaksanız. Ama ekran falan gayet güzel. Yani şöyle şu da oynuyor. Bu da şundan dolayı oynuyor. Öndeki koltuğunu yatırırsa ekranın şöyle aşağıya doğru bakmasın diye kaldırıyorsun hafiften. Şöyle bir ekranımız kendine gel. Bak neler varmış, gördün mü? Geldi ekran. Evet, ne dedi? Outside temperature, ground speed şu anda yok. Al-, yüksekliğinizi gösteriyor. Şu ok neymiş? Bastık. İşte İstanbul'dan bu uçak az sonra Singapur'a gidecek. Dolayısıyla yolcularına da Singapur'a gideceği bilgileri gösterecek. Şu Windows Seat dediği benim en sevdiğim ekran bu bu arada. Ekonomide başka söylememiz gereken Yine premium ekonomide olduğu gibi burada da bir yastığımız var ve uzun uçuşlarda battaniyemiz var. Başüstü dolaplarımız oldukça geniş ha bu arada. Şöyle bir açalım bakalım. Bayağı geniş. Tabii yüz seksen yedi ekonomi koltuğu var dedik. Yani şurada, yani dışarıda çok valiz kaldığını düşünmüyorum ben bu uçakta. Burada şöyle çok şık bir koridorumuz var. Bu ne abi? Niye acaba?
Bu şuradan geçilmesin diye muhtemelen tuvaletlerin.
Ha, yolcuyu bak ince düşünmüşler. Koridor çok güzel bak, çünkü burada yolcu normalde oturuyor. Oradan oraya geçmesi için böyle bir yolcu, bak sığdım. Şöyle yan yan gelirim. <laughs> Güzel detay. Evet, ekonominin en rahat koltuğunu söylüyorum size. Ama manzara yok. İşte burası. Yani burası da buraya genelde ama, e, oturduğunuz zaman tam karşınıza da kabin ekibi oturur. Yüz yüze gidersiniz. Evet, uçağı bitirdik arkadaşlar. Airbus A üç yüz elli. Şöyle ne yaptık? İki tane ekonomi kabini var. Bir tane premium ekonomi kabini var. İki tane de business class kabini var. yüz seksen yedi ekonomi koltuğu, yirmi dört tane premium ekonomi ve de kırk iki tane business koltuğu. Hangisini tercih ediyorsunuz? Hadi bir yorumlarınızı yapın bakalım. Ben peşin söyledim zaten ama yine söyleyeyim. Premium ekonomi ben beğendim. Beni gayet rahat götürür arkadaşlar. Üzmez. Hem maddi olarak hem de vücut yorgunluğu olarak çok yoracağını düşünmüyorum premium ekonominin. Evet, ekonomi class'tan başka size göstermek iste. Ah, bir de bardaklık var. Bir de bardaklık bak bak. Şunu da göstereyim. Buraya da böyle telefonunuz... Yok, telefon girmez oraya. Burada şeyin yeri var ama yok. Bu hani elimize aldığımız joystick var ya. Onun yeri var. Onu koymamışlar. Onu da koyalım, ekleyelim Singapur Hava Yolları en kısa zamanda inşallah. Buraya elbise askınız falan. Bak, Singapur Hava Yolları'nın meşhur üniforması Serun Kaba'ya geldi ama kaçtı, göremediniz. Evet, fiyatlarla ilgili bir örnek vermek gerekirse biz bu videoyu iki bin yirmi üçün Ekim ayında çekiyoruz. İşte ekonomi class bin dolarsa atıyorum şu anda. Birazcık da şöyle vakitte alırsanız işte bin dolarsa premium ekonomi bir nokta üç, bir nokta dört, e, dolar, bir, yani bin üç yüz, bin dört yüz. Business biraz yüksek. Niye? Business arkadaşlar. O yüzden rakamları da vermiş olayım. Genelde çünkü rakam çok verilmiyor videolarda. Ama zaten web sitesine de girip bakabilirsiniz. Merak ettiğiniz tarih aralığına, merak ettiğiniz destinasyona göre ki İstanbul'dan sadece Singapur'a gidiyor şu anda. Frekans arttırırlar umarım ileride. Belki İstanbul'dan bizi başka yerlere de taşırlar. Seyahat etmek henüz nasip olmadı ama en kısa zamanda ben bu uçakla mümkünse Premium'da, e, seyahat etmeyi arzu ediyorum. Eğer öyle bir şey de olursa videosu tabii ki gelir size arkadaşlar. Şimdilik benden bu videodan bu kadar. Singapur Hava Yolları'nın Airbus A üç yüz ellisine konuk olduk. Video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Havacılıkla kalın.